Merhabalar sevgili Başak Burçları ve yükselen Başaklar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz on dokuz Kasım Boğa Burcu'nda gerçekleşecek olan ay, e, ay tutulması bakalım bizleri nasıl etkileyecek? E, biliyorsunuz benim de yükselenim Başak. Ben de çok merak ediyorum bu açılımı, özellikle neler yaşayacağız. Ben de size rehberlik ediyor olacağım. Hem kendime hem size rehberlik ediyor olacağım. Evet. Hazırsak başlayalım sevgili Başak Burçları. Evet. Bir de mesaj kartı alalım. Evet. Sevgili Başak Burçları, gündemde olacak mevzu aşklar. Şimdi zamanında evet büyük haksızlığa uğradıysanız, bir takım e, konular size yük geldiyse artık ilahi adalet bu yükü omuzlarınızdan atmanıza fırsat tanıyacak. Yani bu ay tutulması on dokuz Kasım e, etkileri biraz yükünüzü hafifletecek gibi. Evet, yeniden bir barışma durumu söz konusu. Eğer ilişkiniz varsa duyguların artık yeniden canlanacağı güzel bir teklifle karşılaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Yeni bir ilişki, yeni bir birliktelik ya da var olan ilişkiniz varsa bir evlilik teklifiyle gündeme gelebilir. Şimdi burada e, bir kısım Başak Burçları için para mevzuları da gündeme gelecek gibi. O istediğiniz, beklediğiniz para varsa evet, liderlik koltuğuna oturacaksınız. İş hayatınızda bir yükseliş, parada bir yükseliş öngörülüyor burada. Artık bir takım e, konular hızlı ilerleyecek gibi. Yani yavaş sürümcemede olan bir durum varsa iş hayatınız, aşk hayatınız, artık bunun daha hızlı bir sürece evrileceğini söyleyebilirim. Uçak yolculukları gündeme gelebilir. Hızlı hareketli bir sürece geçiş yapacaksınız. Sürekli daima yolculuklar gündeme gelecek gibi görünüyor. En güzeli de arkadaşlar almanız gereken mesaj biraz ilahi adalet. Evet, zamanında haksızlık yapılmış olabilir. Bununla ilgili ilahi sistem sizin için çalışacak. Evet, hak ettiğiniz iş hayatı, mevki, para durumu, Veyahut aşk. Bu size geliyor olacak bu zaman zarfında. Peki mesaj kartımızı da alalım. Evet, çok sabretmişsiniz. Başak Burçları zaten çok sabırlıdır. Olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekleme, zamana teslimiyet, kendini sürece bırakma. Siz sabretmişsiniz, sabretmişsiniz fakat e, almanız gereken her ne varsa size doğru gelmekte olduğunu hissettiriyor bana kartlar. Harika diyoruz. Peki, ay tutulması bizi güzel etkileyecek gibi. Sevgili dostlarım, kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.